Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ilk oyun videomu çekeceğim. Super Mario Odyssey. Ama ondan önce e, yeni bir account yapacağım kendime. Ve biraz bekleyin lütfen. Tamam, başlıyoruz. Şimdi Super Mario Odyssey oynuyoruz. Bazılarınız bilmeyebilir ama ben bu oyunu bitirdim. Ve başlıyoruz. Bu bir cutscene arkadaşlar. Bayağı bir kavga varmış, değil mi? Oo, Mario'ya bakın. Ne kadar epik bir savaş değil mi? Vay. Gerçekten çok dramatik. Bowser'ın şapkası Mario'ya knockout yapıyor. Ve K O. Mario'nun şapkası hala düşüyor ama. Bowser çok çok kötü. Gerçekten çok kötü. Hayatımda hiç bu kadar kötülük görmedim. Hayır ama o Mario'nun şapkasıydı. Hayır. Hayır, Mario'nun şapkası parçalandı. Bu şapka kim? Hayalete benziyor.
Hayalet şey Mario'nun etrafında. Hayalet şapka. Aa, bizden kaçıyor. Merhaba. Şapka hayaleti. So sorry for running away like that. You startled me, and I do startle easily. I saw what happened earlier. You've been through quite the wringer. You've landed in the Cap Kingdom. We've been under attack by the same monster that gave you such a trouncing. Adı Bowser arkadaşlar. And to make matters worse, the fiend has kept kidnapped my little sister. Hayalet şapkanın arkadaşı. I'd hoped to give chase to that monster in a ship of my own. Unfortunately, all of our airships were wrecked in the attack. Although, now that I think on it, I'm fairly certain there's a functioning ship in the next kingdom over. I could get us there, if only I could reach the top of Top Hat Tower, which is being guarded by the monster's henchmen. You know, it seems we're after the same thing. Perhaps we should team up. Let's see if we can't help those two. Ama Mario'nun şapkası yok. Yani şapkayı beğenmedik sanırım. Not your style. How about this? Şapka Mario'nun şapkasıyla birleşiyor. Şapka Mario'nun şapkası oldu. Kepi. Adı Kepi'ymiş. Güzel. Azıcık para toplayalım. Güzel.
Oo, bayağı para. Bu kadar mı? Tamam. Bu ne? Güzel. Burada bunu flicklememiz gerekiyor arkadaşlar. Sonra vay, bir köprü geliyor. Ve böyle gidiyoruz. Şimdi bu sarı gumbaları nasıl geçeceğimizi düşünüyorsunuzdur tahminen. Şapkayı atarak veya benim yapmadığım gibi üzerlerinde zıplayarak yenebilirsiniz. Ve bu çiçeklere şapkanızı atmayı deneyin. Bir kalp çıkacak. Şimdi burada bir şey yapacağız. Ama önce para toplamak gerek. Para para para. Money money money. Şimdi that ledge is awfully high. Um, I know. Try throwing me at a frog. Tamam, deneyeyim. Bir saniye, ne oluyor? Kurbağanın içine girdim. Hayır. Neredeyim ben? Mario, hayatta kalmaya çalış. Lütfen. Bu kadar. Onlar üç D kurbağa mı? Çok saçma bir hayal gördük. Çok saçma. Mario Rabbit diyor. Kurbağa olduk. You captured a frog. Ha. Doğru hatırlıyorsam burada bir şey var. Evet. Burada bir şey var.
Tamam. Bunları direkt üstlerinden atlayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Sonra burada böyle ve sonra oraya gitmeyin. Orada boşluk var. Atlayın, atlayın. Sarı bombalara bakmayın. Ve böyle. Ve burada şapkanızı sandığa atarak bunu alıyorsunuz ve size altı can veriyor. Çok güzel değil mi? Bundan sonra bir boss var. Şimdi bu boss'u biraz hızlı geçeceğim. Ee, en sonunda nasıl yenildiğini falan anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi bunlar vurulduğunda sözlerini geçiyorum. Bu yeşilli olan bize bir savaşacak. Bunun ileriki yerlerde bayağı bir şapkası olacak. Şapkalarını çıkarınca üstüne atlıyorsunuz. Hop. Ve doğru şapkanın üzerine atlayarak onu bulabilirsiniz. Ve iki vuruşta öldürüyorsunuz. İkinci vuruşta azıcık koşabilir ama o yüzden biraz ikinci turda onu yakalamak zor. Ve böyle hareket ediyoruz. Bir sonraki krallığa. Ve bu daha başlangıç. Bakın o mor paralar var ya, onları alacağım ben az sonra.
Oyunun sonunda buraya mağaza açılacak ve paranızla ve mor paranızla bu krallığa ve bütün krallıklarda alabileceğiniz şeyler var. Şimdi ilk güç ayı diyor ve az sonra alacağım. Şimdi güzel. Buranın arkasındaki parayı da alalım. Buna şapkanızı atarak bulut yapabilirsiniz. Böyle de oradan çıkabilirsiniz. Sonra şapkanızı buna atın. Böyle geri çekin. Oklar göreceksiniz ve oklar sizi o yöne atacak. Aslında sizi değil ama köpüşü o yöne atacak. Ve gördüğünüz gibi bu sarı alandan çıkamıyor. O yüzden sarı alan dışında olduğunuz sürece güvendesiniz. Ve güç ayı aldık. İlk güç ayımız. Ve köprü devrildi. Multi-Moon atop the falls. Multi-Moon şöyle bir şey. Normalden güçlü bir boss'u yenince üç tane güç ayı alıyorsun, öyle bir şey. Ve bu da bizim beş tane güç ayı aldığımızdan sonra bineceğimiz araç. Şimdi çok zaman almaya çalışmayacağım. Burada kuşlar var ve yine para adam var. Sonra büyük bir köpecik var. Ve bunu böyle alıp şöyle atabilirsiniz. Ve güç ayı alacaksınız. Şimdi bu büyük olanı alıp o kayaların içinden vuruyorsunuz. Ve hızlı olun, yoksa sizi ısırır. Böyle güzel.
Hop. Aslında orada iyi çıkmıştım ama dengem olmadığı için düştüm. Ama bir şey olmaz. Yine round aldım. Şimdi bu büyük köpecikle bu duvara vuruyorsunuz. Ve kayalar düşüyor. Tahmin edebildiğiniz gibi. Evet bebeğim. Orijinal iki D Mario geri döndü. Ama bu sefer Mario Odyssey'de. Öyle iki blok kırıyorsunuz. İsterseniz bu paraları toplayın. Ben toplayacağım. Güzel. Şimdi burada da bir ay var. Ben ekstra bir tane toplayacağım. Evet. Hadi bebeğim. iki D parkura geri dönelim. O evet. Şimdi çıkıyoruz buradan. Burada bir şey vardı eğer doğru biliyorsam. Yok. Yok mu? Ve o köpekleri kullanmanıza gerek yok. İsterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Bir şey olmaz. Şimdi bu Broodal'ların annesi gibi bir şey söylüyor. Şimdi bunun da bir köpeciği var. Önce köpeciğinin köpeciğini şapkanıza atacaksınız. Sonra köpeciğe şapkayı atacaksınız. Sonra köpeciği köpecikle kaçacaksınız. Ve şey ee, köpeciğini bana doğru yine böyle kaçacaksınız. Bu sefer yakalamaya çalışıyor. Yine aynı şeyi Evet. Cappy bize bir şeyler diyor. Bizi hatırlayacak. Korkmayın. Şimdi bayağı bir yakalamaya çalışacak. Şimdi üç kez bunu yaparak onu yenebilirsiniz. Ve tombul, kötü tavşanı yendik. Ve Multi-Moon dediği bu. Ve az sonra cutscene'e gireceğiz. Müzik harika. Evet. Biliyorum. You got a multi-moon. Multi-moon atop the falls. You've done it, and now we've got a multi-moon. It's as strong as three power moons combined. It should get the ship moving in no time. Let's see if we can't make this work. Throw me on that globe. Şimdi arkadaşlar kepiyi buna atacağız. Ve bu güç aylarını Odyssey toplayacak. Ben altı tane aldım ama sizin beş tane almanız yeter. Çünkü altı tane almak beşten daha zor. Herkesin bildiği gibi. Ve bu da ne? Odyssey. The Odyssey is restored. Evet. Şimdi bir sonraki krallığa geçebiliriz arkadaşlar. Ama şey, burada durdurmam gerekecek çünkü zamanımız çok kalmadı. Ee, şu anda akşam geç saatler. Biliyorum. Odyssey uçuyor. Bu çok heyecanlı olsa bile maalesef az sonra ara vermeliyiz. Evet, affedersiniz. Filmi böyle atlıyorum. Ama bakın, bu da çok havalı değil mi? Değil mi? Ayrıca Mario kaptan şapkası aldı.
So, how do you like me as a captain's hat? Pretty classy, wouldn't you say? Now then, where were we? That monster's name is Bowser? Well, we'll chase him down in no time in the Odyssey. Seeing as how we've got some time to kill, let's review some useful skills. Travel tip. Ground pound.
Oh,
To smash blocks or enemies below you or to flatten out bumps in the ground, nothing beats a ground pound. Press Z L or Z R in midair to do a ground pound and pulverize with your posterior. Wow, there it is. If you need some more review, you might want to look at the action guide. Benim bakmama gerek yok ama. It's always there for your perusal. Just open the menu with plus and select action guide. We should discuss the Sand Kingdom too. As you've no doubt pieced together, it is entirely covered in sand. And, as you can imagine, it gets quite hot. Um, there are some ruins there and an artifact called the Binding Band that links people forever, like a wedding ring. And this Bowser seems like just the sort of creep that would steal a priceless antiquity for his sham wedding. Arkadaşlar şu anda çok sıcak bir krallık, çok soğuk. Bunu Bowser yaptı aslında. Evet, o kulenin en başı öyle. Şimdi bekleyin beni arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. İnşallah abone olmuşsunuzdur. Bye bye.